Eğer siz o ölümün geldiği noktada zaman diliminde evinizde bile olsanız لَبَرَزَ الَّذ۪ينَ كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقَتْلُ اِلَى مَضَاجِعِهِمْ, ölüm onları yataklarında bile götürüp yakalayacak. Zamanın ya da mekanın izafili bize göredir. Burada olsaydık kurtulurduk ya da burada olduğumuz için kurtulduk. Yok öyle bir numara. Bu sadece münafıkların, en basit tabirle münafıkların ortaya koyduğu bir yaklaşımdır. Bazen mesela diyelim ki bir kaza oldu, bir kazada vefatlar oldu. O kazanın meydana geldiği yolculukta aslında siz de var idiniz de son anda çıktınız. Genelde bazen duyuyoruz Müslümanlardan, ya son anda bileti iptal ettim, etmeseydim ben de ölecektim. Hayır, etmeseydim ben de ölecektim değil. Bileti iptal etmeliydin, ölmeyecektin zaten. Allah'ın yasası bu. Bileti iptal etmeseydim ben de ölecektim değil. Olmaz. Yani keşkesi ya da eğer şartlı cümleler ölüm için söz konusu değil. Bu sadece bizim gördüğümüz kısım. Aslında öyledir. Allah Teala senin ecelinin vaktini doldurmamış, tamamlamamış. Bilet almaman gerekiyor, iptal etmen gerekiyor. Bütün şartlar hazır olmasına rağmen nereden icap ettiyse gitmemen gerekiyor, o kadar. Ya da bazen tersi olur. Hiç olmadık bir yerde olman lazım. Niye? Çünkü orada ecelin geliyor. Allah Teala orada takdir etmiş. Yani insanın nerede öleceğini kimse bilmiyor ya. Lokman suresinin son ayetiyle hiçbir nefis nerede öleceğini bilmez. Bilemezsiniz. Dolayısıyla siz kendi kendinize tedbir alıyorsunuz ama hayatta hiç olmamanız gereken bir yerdesiniz ve orada ölüyorsunuz. Allah Allah, ya bu adam burada ne işi var? Hayatta hiç yolu buraya düşmemişti. Orada ölmesi gerekiyordu o yüzden. Allah Resulü öyle diyor çünkü. Allah Teala bir insanın ecelini bir yerde takdir ettiği zaman ona orada bir meşgale çıkarır. Bir yerde ecel mi gelecek? Senin burada değil de başka bir yerde mi ölmen gerekiyor? Allah Teala sana orada bir meşgale çıkar ve sen gidersin, normal tıpış tıpış gidersin ve orada öleceksin. Bitti, öleceğiz. Deprem döneminde, deprem sonrasında bunun öyküleriyle alakalı onlarca hikaye dinledik. Gerçekten öyle. Burada bunları anlatmaya gerek yok. Hepimiz yaşıyoruz. Ölüm zaten gelir. Ya da Nisa suresinin 78. ayetindeki ifadeyle اَيْنَمَا تَكُونُ يُدْرِكُّمُ الْمَوْتِ وَلَوْ كُنْتُمْ ف۪ي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ. Tahkim edilmiş kalelerde olsanız bile, korunaklı kalelerde olsanız bile, burçlara çıksanız bile, nerede olursanız olun ölüm size yetişecektir. İstediğiniz kadar kendince ölümle aranıza duvarlar örmeye çalışın. Hikaye hepsi.